Evet çocuklar, bir kübümüz var. Bu kübün çeşitli açınımları var. Bunları göreceğiz. Mesela bu şekilde bir açınım. T harfi şeklinde. Bakın dikkat ettiyseniz aralarda farklı renkler var. Bu farklı renklerin çocuklar karşılıklı olabilmesi için yan yana olması mümkün mü? Diyelim ben şu şekilde yaptım. Yan yana iki rengi karşılıklı olabilir mi? Bakın. Karşılıklı olabildi mi? Hayır. Küpün yüzeylerinin karşılıklı. Bakın bu ikisi karşılıklıdır. Arka tarafla ön taraf karşılıklıdır. Üst yüzeyle de taban yüzeyi karşılıklıdır. Bunların karşılıklı olabilmesi için araya bakın başka renkler girmeli. O da nasıl oluyor? Bu dediğim gibi aralarda çocuklar farklı renkler olacak. Bu bununla karşılıklı, bu bununla karşılıklı. Maviler de birbirleriyle karşılıklı. Bakın nasıl. Sarı üste geldi. Bakın alt tabanda ne vardı? Sarı vardı. Üste sarı denk geldi. Gördük mü çocuklar? Pembeler karşılıklı, maviler birbirleriyle karşılıklı, sarılar da birbirleriyle karşılıklı. Evet, diğer açınımız bu şekilde. Bakın. Ne yaptık? Buraya aldık. Yine karşılıklı olacak bunlar. Bakın nasıl? Kapatıyorum ben. Açınımı kapatıyorum. Üste koydum. Bu buradan kapandı küpün. Bu da buradan kapandı. Gördük mü nasıl karşılıklı oldu yine? Alt taban pembe. Maviler de sağda ve solda olmak üzere karşılıklılar. Evet çocuklar, şimdi buraya aldık. Biri bir tarafta mavinin, diğeri diğer tarafta. Yüzeyler gelirken beraberinde diğer yüzeyi de getiriyor. Bakın bu şekilde. Bu bununla burada buluştu. Bu da burada yerini aldı ve pembe yüzey üst bölümü oluşturdu. Bakın karşılıklı görebiliyor musunuz? Evet. Nasıl bir açınımmış bu? Bu şekilde. Evet. Farklı bir açınımızı da alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bakalım nasıl karşılıklı olacaklar yine. Getiriyorum. Bunu kaldırıyorum. Bu üzerinden kapanıyor ve mavi yerini alıyor. Gördük mü çocuklar? Nasıl yine karşılıklı oldu? Bu maviyi ne yaptım ben? Baştan aldım. Bu bir küp oluşturdu. Bu şekilde de bir küp oluşturdu. Bu şekilde de ve bu şekilde de. Bakalım yeni açınımız nasıl? Yeni bir açınımızı da küçük T harfi şeklinde alalım. Bakın yine karşılıklılar. Anlaşılıyordur. Gözümüzde canlandırabiliyoruz değil mi çocuklar? Nasıl karşılıklı olacağını hemen tamamladık. Nasıl bir açınımmış? Küçük T harfi şeklinde. Parçamızı aldık, böyle koyduk. Bu da bir küp açınımıdır. Çocuklar gözünüzde canlandırmaya çalışın. Deyin ki bu burada olursa kapanır mı? Karşılıklı bakın. Ve kapanmıyor. Bakın. Karşılıklı da olmuyor. Bu parça burada kaldı. Yani kafamıza göre yerleştireceğimiz her kare küpün açınımı olamaz çocuklar. <clears throat> Küpümüzü kapatıyoruz. Küpümüz karşılıklı. Renklerimiz.
Evet. Bir başka açınımız. Bunlar bakalım nasıl karşılıklı gelecekler görelim. Mavi sarıyla beraber kalktı. Buradan dolandı. Pembe de üzerine geldi, kapandı. Küpümüzü karşılıklı renklerini oluşturdu. Nasılmış açınım? Bu şekildeymiş. Bir başka açınımız. Bakın karşılıklı gelecek. Artık gözümüzde canlandırabiliyoruz bence. Bu ne olacak? Kalkacak. Onun karşısına. Bu ne olacak? Üstüne kapak değil mi? İşte üstüne kapak yine karşılıklı denk geldiler. Nasıl bir açınımmış? Bu şekilde bir açınımmış. Farklı bir açınım. Hemen görüyoruz. Bakın üst yüzey, alt yüzey. Mavi buradan geldi. Bu buradan kapandı. Evet. Bu da buradan nasıl karşılıklı geldi. Gördük mü çocuklarım? Evet. Nasılmış açınımı? Bu şekilde. Bir başka açınım. Nasıl karşılıklı? Nasıl karşılıklı gelebilir demeyelim. Bu buradan kalkıyor. Bu da buradan <laughs> kalkıyor. Çocuklar bu da buradan kapısını kapattı. Evet bakın. Ve çocuklar son açınımız. Bakın karışık gibi gelebilir. Nasıl karşılıklı gelecekler? Haydi birlikte yapalım. Bu kalktı, dikildi. Bu kapandı. Bu da kalktı ayağa. Artık zaten ne olacağını anladınız. Bu da bu tarafa döndü. Bu da üst kapağı gibi kapandı. Ve küpümüz ortaya çıktı. Evet bu şekilde. Şimdi diğer grubu anlatalım.